Yapay zeka ve ekonomiye etkisi, yıkıcı mı, kurtarıcı mı? Merhaba, ben Terbis ve bugün ekonomi dünyasında devrim yaratan bir konuyu, yapay zekayı konuşacağız. Son yıllarda yapay zeka teknolojisi öylesine hızla ilerledi ki neredeyse her sektörde kendine yer buluyor. Peki bu bizim ekonomiyi nasıl etkiliyor? Yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkisini tartışalım. Bazı işlerin otomatikleşmesiyle işler daha hızlı ve verimli hale gelirken bazı işlerse yok oluyor. Ama endişelenmeyin çünkü her değişim yeni fırsatlar yaratır. Yani evet, belki de eski işler kayboluyor ama yeni, daha yaratıcı işler de doğuyor. Teknoloji sadece iş gücünü etkilemekle kalmıyor, aynı zamanda ekonomilerin büyüme hızlarını da şekillendiriyor. Örneğin yapay zekayla daha verimli üretim, sağlık hizmetleri ve finansal yönetim daha güçlü hale geliyor. Tüm bunlar bize bir soru soruyor. Ekonominin geleceğini kim yönlendirecek? İnsanlar mı yoksa yapay zeka mı? Bence biraz ikisi de birlikte. Ama bir noktada belki de robotlardan daha fazla duygu beklememiz gerekecek. Neyse, şimdilik siz düşünün. Ben de Terbis olarak ekonominin bu yeni yüzünü takip etmeye devam edeceğim.